Birinci Model Öğreti Etkinliğine hoş geldiniz Sapanca'ya. Sizi tanıyabilir miyiz?
Hoş buldum. Ben Bengü Kireçci. Kahramanmaraş'tan geliyorum. Belgin Dal'ı yaklaşık bir yıldır aralıksız takip ediyorum.
Hı hı.
Geçen sene Ekim ayında tesadüfi bir şekilde ilk taşlarla tanışmam oldu. İstanbul'dan dönüyordum ve elimde de perde düşmesinden dolayı bir şişlik vardı.
Evet.
O şişlikle alakalı Sapanca çıkarken bir baktım Belgin Hanım'ın yeri. Taşların Kraliçesi Belgin Dal yazıyordu ve direkt kendimi içeri attım. Elimde dedim acayip şişlik oldu, perde düştü elime, bana ne yaparsınız dedim ve bana selenit taşı verdiler.
Evet.
Yolda giderken seleniti bağladım elime. İnanılmaz bir şekilde yarım saat sonra şişliğin indiğini ama taşın ortadan ikiye ayrıldığını gördüm. Ve erimeye başladı taşta.
Evet.
O gün bugündür her gün dualarımda Belgin Hanım'a gelmek vardı. Ama işte bu sene bizim sınav senemiz olduğu için onu beklemek zorundaydım. İzin çıkmadı.
Mesleğiniz nedir?
<laughs> Benim aslım ziraat mühendisi ama ben hiç ziraat mühendisi yapmadım, bankacılık yaptım.
Hı hı. Evet.
Daha sonra bir süre restoran işlettim. Ardından bir fabrikada, yani aile fabrikasında satın almada çalıştım.
Bu şekilde.
Şimdi de evdeyim.
Şimdi enerjiyle uğraşacağım diyorsunuz.
Şimdi de enerjiyle uğraşacağım inşallah Allah'ım kısmet ederse.
<laughs> Evet, eğitime gelmeye karar verdiniz masaj taşından sonra.
Evet, evet, evet. Hı hı, aynen öyle.
Eğitim nasıl geçti sizin için?
Çok güzel.
Neler hissediyorsunuz uygulama yaparken, uygulama yapılırken size?
Şu an inanın anlatamam, kelimelere dökmem mümkün değil. Yani lügatta yok galiba bunun karşılığı. İnanılmaz bir hafiflik, inanılmaz bir huzur. Yani anlatamam. Gerçekten anlatamam. Zaten benim hayalim tıp doktoru olmaktı. Kesinlikle tıp doktoru olmaktı ama o sene babamın hastalığı, aniden ölümü maalesef evdeki hesap çarşıya uymadı ve olmadı.
Evet. Başınız sağ olsun, Allah nur içinde yatırsın. Allah.
Ama Rabbim bunu çıkardı. Öyle olmazsa böyle olur diyorum.
Böyle olur. <laughs> Evet.
Allah'ım yolumuzu açık etsin. Hem Belgin Hanım'ın, hem sizlerin, hem bizlerin inşallah.
Amin. Ay, teşekkür ederiz cümlemizin, amin. Evet, altı sistem gördünüz. Taşlı, taşsız biyoenerji, ayak altı yağlama, tütsüleme, sarkaç kullanımı.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet, evet.
Yani neler hissettiniz kişilere yaparken? Nokta atışlarınız oldu mu? O kişilerin duyguları nasıl geçti size?
Şöyle söyleyeyim, hani bende çocukluktan beri zaten bir takım görüntüler vesaire şeyler vardı.
Hı hı.
Son yaşadığım birkaç olaydan sonra kendi kendimi kapatmıştım. Ama ilk defa burada o görüntülere daha net ulaştığımı hissettim.
Hı hı.
Bu benim için çok büyük bir olay. Yıllar sonra tekrar buna kavuşmak harika bir duygu.
Altıncı histen bahsediyorsunuz sanırım.
Evet, evet. Hem rüyalarla hem normal durduğum anda kulaktan vesaire Bunların açılıyor olması benim için gerçekten çok büyük bir olay.
Rüyalarla. Hı hı. Hı. Anladım. Hı hı. Peki taşlı biyoenerjide çalışma yaptınız.
Evet.
Bir kanser hastası olan bir danışanımız vardı. Çalışma için geldi. Bir de başka bir arkadaşımıza yaptınız. Hani neler hissettiniz orada o çalışmaları yaparken neler geçti size?
Evet, Kesinlikle oradaki ısı artışı, ben ısı olarak hissettim açıkçası. Sıkıntılı olan yerlerde ısı artışı arttı. Daha da arttı ve mıknatıs varmış gibi elim oraya çekildiğini hissettim. Ve gerçekten de o bölgelerde sorunlar varmış.
Evet.
Oradaki ısı artışıyla hissettik. Daha temiz olan yerlerde daha dingin, daha sakin, normal bir enerji akışı vardı ama oralarda çok daha yoğun bir akış vardı.
Evet. Mevlana çalışması yapıldı size.
Evet.
Anlatır mısınız?
<laughs> Muhteşem. Ben yani bilmiyorum. Ben orada değildim. Ben Şems'le Mevlana'nın yanındaydım. Resmen onların yanında, huzurda döndüğümü hissettim. Bulutların üstünde. Yani sanki orada bulutların üstünde bir Mevlevi hane kurulmuş gibiydi.
Orada hissettiniz kendinizi.
Aynen öyle.
Son olarak Belgin Dal deyince aklınıza ilk gelen şey nedir?
Harika, muhteşem, fevkaladenin fevkinde. <laughs> Başka bir şey söyleyemiyorum. Bu kadar doğal ben. Belgin Hanım'ı sosyal medyada hani bazı naçizane ne bileyim acaba daha mı farklı gibi düşünüyordum. Ama gerçekten aynısıymış.
Evet.
Orada nasılsa burada da aynı. Harbi ise harbi, dobra, dobraysa dobra.
Evet.
Tamamen gerçek.
Sizin gözlüğünüzün içindeki o ışıltıyı, pırıltıyı görmek.
Burada aslında bilinçaltını da devreye sokuyoruz.
Güzelleşiyor o taş.
<laughs>
Grilik oldu içinde.
Evet.
Bir dakika, bu taşın orijinali ne? Şu elimi görüyorsunuz değil mi? Sabit tutuyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sen benim taşımsın.
Sen benim taşımsın.
Ben mucizelere inanıyorum ve ben bu mucizelerin kendi hayatıma
Evet derler. Sürekli
İstemese de gene de evet diye.
Artı İbn Sina'nın zaten yüzyıllar boyunca kitabı dünyada okunuyor.
Doğru taşı nasıl kullanabilirim diyorsanız.